Borsayı kapattıktan sonra sohbetimize devam edeceğiz. Info Yatırım'dan Tunç Safa Altunsaray bizimle birlikte. Tunç merhaba, hoş geldin. Günü nasıl değerlendirirsin?
Merhabalar.
KJ'mize de izleyicilerimiz görüyor zaten. Bir kapanış rekoru geldi. Bankacılık tarafı da çok hareketliydi. Devamını öngörür müsün?
Merhabalar, öncelikle yayınlar dilerim. Şimdi bu haftaya baktığımız zaman da özellikle 10.700 seviyelerden dönüşümüz çok kritikti. Daha önceki destek noktamız orasıydı ve oradan nitekim dönüşümüzü sağladık. Özellikle bugün bankacılık ve holding özelindeki hareketlerle de beraber ve genele yayılan bir alışla beraber 11.000 üzerinde kapattık. Daha önceki yayınlarda konuştuğumuz gibi aslında burada bir kredi not arttırım beklentileri artık piyasada oluşmaya başladı ve bunun alışlarıyla karşılaşmaya başladık. Diğer bir noktada etkileyen noktalardan bir tanesi özellikle geçen hafta yabancıların alış yaptığını gördük. Hisse senedi tarafında uzun zaman sonra ilk kez bir alışla karşılaştık. Bu da endeksimize bir katalizör etki etti. Ve bugün açıklanan ABD tarafındaki TÜFE'nin de bize katalizör etki etmesiyle beraber yukarı hareketleri gördük. Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken nokta şu olacaktır ilk etapta. 11.000 üzerine kalıcı olmamız gerekecek. 2 veya 3 iş günü burada bir kalıcılık sağlarsak ve bunun devamında 11.100 seviyesini hızlı bir şekilde geçersek o zaman işte yeni rakamlar olan 11.500, 11.750 ile doğru bir harekette karşılaşabiliriz. Tabii ki bu hareketlerin de olabilmesi için de ulaşım tarafının da endekse destek vermesi gerekiyor. Özellikle bugün ulaşım tarafındaki çok fazla desteği göremedik. Bankacılık ve holding tarafındaki hareketlerle gördük ve aynı zamanda da hacim geçtiğimiz günlere göre bugün de arttığını görüyoruz. Şu an için 11.000 seviyesini yukarısına kapatmamız çok olumlu. Hem Moody's not arttırımı beklentisi oluşmaya başladı. Bunun alışlarıyla karşılaşıyoruz. Hem de ilerleyen aylarda bizim Fitch ve S&P tarafından da yeni not arttırımlarıyla karşılaşma ihtimalimiz olacaktır. Ki bugünkü ABD verisinden sonra da Eylül ayında ABD'nin faiz indirimi, yani Fed'in faiz indirimi %80'lere kadar çıktı beklenti. Şu an için piyasa artık 2 faiz indirim bekleniyor ve bunların olmasıyla beraber endeks aslında ciddi bir katalizör etki yaratabileceğini düşünüyoruz.
Evet, şimdi aslında sen genel bir değerlendirme yaptın ama biraz dünya tarafını daha detaylı konuşmak isterim. Bugün senin de söylediğin gibi ABD'de enflasyon Haziran'da aylık %0,1 azaldı, yıllık %3 artış geldi. Aslında 4 yıl sonra ilk kez negatif olduğunu izleyicilerimize hatırlatalım. Ve tabii ki bu faiz indiriminin ne zaman olacağına dair öngörüleri birazcık daha en azından zamanının netleşmesine dair öngörüleri yükselten bir noktada. Burayı en azından Borsa İstanbul nezdinde global anlamda gelen verilerin etkisine dair nasıl bir yorum yaparsın?
Tabii ki şöyle yorumlayabiliriz bu durumu. Özellikle Fed'deki faiz indiriminin beklentisinin artması ve faiz indiriminin gelmesi demek gelişmekte olan para piyasalarının borsalarına para akışının geçmesi demek olacaktır. Yani bizim borsamıza, Borsa İstanbul'umuza gelişmekte olan bir Borsa olduğu için ve gelişmekte olan bir ülke olduğu için buraya da bir para akışı sağlanacaktır. Aynı zamanda bunun yanında şunu düşünmemiz gerekiyor bence. Özellikle Temmuz ve Ağustos ayında dezenflasyonun devam etmesi ve politikanın devam etmesi, rezervlerin artmaya devam etmesiyle de beraber burada aslında hem FED'deki faiz indirimi gelmesi bizim endeksimize daha da olumlu yansıyacaktır diye ben düşünüyorum. Tabii ki buradaki önemli olan nokta şu, biliyorsunuz FED tarafı bekle gör politikasını genelde izliyor ve burada %2 enflasyon hedefleri bulunuyor. Şu an için son yapılan açıklamada aslında bundan birazcık daha uzakta olduğu görülüyor ama piyasa bunu artık Eylül ayında bir indirim gelecekmiş gibi %80 oranıyla fiyatlamaya başladı. Beklentiler bu yönde oluştu diyebiliriz.
Moody's'i de konuşalım. Az önce yine biraz aktardın fakat şimdiden fiyatlanmaya başladığını söyleyebilir miyiz? Kısa bir yorum rica edeceğim.
Tabii ki söyleyebiliriz. Çünkü hani piyasada zaten sizin de bildiğiniz gibi beklentileri alır, gerçekler satılır gibi bir düşünce yapısı vardır. Şu an burada 19 Temmuz'daki Moody's'e olası bir not artırımı gelmesi, bir veya iki not artırımı gelmesi burada yavaş yavaş artık fiyatlanmaları gördüğümüzü söyleyebiliriz. Aynı zamanda bankacılık ve holding tarafındaki bu hareketler de birazcık da bunu destekler seviyede diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum. Info Yatırım'dan Tunç Safa Altunsaray bizlere detaylı, kıymetli bilgiler aktardığın için.